Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz üzere bir ay önceki videolarımı izlediğinizde ikinci kutumuzun tamamen dibinin yatağını görmüştünüz. Şimdi ise birinci kutumuz dolmak üzere, ikinci kutumuz dolmak üzere. Evet, normal kabaklarımızı koyduk. Bal kabağını çok seviyorlar. İkinci kutu dolmak üzere. Solucan alımına bir 10-15 gün sonra başlayacağız. İşletmemizin büyüdüğünü, üçüncü kutunun yatağının daha yeni olduğunu görüyorsunuz. Dördüncü kutumuzu da evet solucan yatakladık, bıraktık ve tamamen çalıştıklarını görüyoruz. Evet, gübremiz ve mamamız özel bir mama. Meyve sebze artıklarıyla yazdan beri hazırlanmış. En son kabak kullanıyoruz. Bal kabağı. Bu da üremeyi artırıyor. Daha önce mısır küspesi kullandık. Bunu yediklerini gördük. Evet. Birinci kutumuzdan hala solucan alımına devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere solucanların yastıklarını, yemlerini koyduk. Örgülü sepetlere. Evet. Gördüğünüz üzere solucan, aşırı derecede solucan yok. Gittikçe azalıyorlar. Rutubetten dolayı gelen solucanlar var. Evet. Bunları da <clears throat> daha sonra ikinci ve üçüncü ve dördüncü kutumuza koyacağız. Değerli takipçilerim, bu video Ramazan bayramında son yemlememizi yaptığımız videomuzdan sonra ikinci kutumuzun nasıl hızlı bir şekilde dolduğunu, yem yediklerini rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu da bu işin gerçekten çok hızlı bir büyüyen, hızlı çoğalan bir iş olduğunu bize kanıtı. Evet. Bakın. Hafif ışıkta dahi kaçıyorlar.
Kabak sapını bile yediklerini görüyorsunuz ki kabağı düşünün nasıl yiyorlar. Evet, bakın kabağın içinde iyice bitirmişler kabağı, çürük yerlerinden yiyorlar. Korkunç derecede bir popülasyon var. Bu arada bakın mısır küspesini, parça parça olan mısır küspesinin altında nasıl yığılmışlar. Evet, bakın, bakın, bakın mısır küspesinin altında korkunç derecede bir yığılma var. Kurtçuklar olmasına rağmen, ayvalardan, elmalardan gelen kurtçuklar olmasına rağmen burada korkunç bir popülasyon olduğunu görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu işin ne kadar bereketli olduğunu ve aşırı derecede tüketimde olduklarını görüyorsunuz. Artık olarak, yiyecek artı olarak her şey kullanabilirsiniz. Evet, bu kullandığınız yiyecek artıklarının gübreye çok faydası var. Hala kış olmasına rağmen sonbaharda bile bakın çiçekler, çekirdeklerden gübrenin etkisiyle çiçeklenme yapmış. Evet, kalın kesekleri koymamızın sebebi içerisine yumurta bırakıyorlar. Bu yumurtalar, kokonlar. Şu anda yumurtaları göremiyoruz ama bu kalın keseklerin altında yumurtaların olduğunu. Evet, bakalım şu armutun altında ne var? Bakın aşırı bir popülasyon var. Armut. Evet, armutu emmeye başlamışlar. Bakın. Bakın armutu emmeye başlamışlar. Evet. Dördüncü kutumuzun <coughs> evet keseklerin altında varlar. Dördüncü kutumuzun <coughs> dolmasına az bir mesafe kaldı. Yaklaşık 10 santim. Bu da yaklaşık 15 gün içerisinde doluyor demektir.